Anlaşıldı. Aynen böyle söyleyin Koroşev'e. Interpol'e yazılar geçmiş. Bizim gemi yakalandıktan sonra diğer altısıyla bağlantısı sebebiyle her birine operasyon emri çıkmış.
Bunu bildikleri için malı denize döktürdüler. Bizi de yanında.
Baba. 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 Çabuk! Baba kendine gel baba. Semih acele et! Baba. Baba.
Sır gemilerle ilgili şok iddia. Dünyanın 6 ayrı bölgesinde aynı anda batan gemilerin İstanbul Boğazı'nda ele geçirilen uyuşturucu yüklü Kurt SK-5 gemisiyle ilgili olduğu iddia edildi. İmha edilen uyuşturucunun piyasa değerinin yüzlerce milyon dolar olduğu iddia ediliyor.
Maç başlıyor baba, kaçırmayalım. Yemek yedin mi?
Ben akşamları yemek yemiyorum. Öğrenemedin gitti.
Meyve yapayım sana.
Ağzım dolu olsun da konuşamayayım diye değil mi? Diktin beni zaten şu maçın başına.
Vallahi sen seviyorsun diye baba.
Seviyorum, seviyorum ama Barcelona'yı seviyorum. Böyle palavradan bir maçı seyrettiriyorsun bana. Sana organizeye girme dedim. Girdiğinde ne oldu ha? Ne huzur kaldı ne bir şey.
Allah aşkına baba, kaç yıllık mevzu yani.
Kaç yıllık mevzu? Oğlum dünyanın en karanlık adamlarının 7 gemisini batırdım bir hafta olmadı. Şimdi kalkmış bana kaç yıllık mevzu diyorsun ya. Bana bak. Patlatacaklar burayı da. Burayı da patlatacaklar. Yetmedi bir evini yaktılar, bir evini daha yakacaklar. Sana cinayete gir dedim adam gibi ama sende kafa yok ki. Hep dikine, hep dikine.
Sen şimdi benim için endişeleniyor musun yoksa bana fırça mı çakıyorsun?
Ben ne yapacağımı sana mı soracak? Bazen birini, bazen ötekini yapıyorum. Hem bana bak. Sen kimsin lan? Sen benim oğlumsun. Sana istediğimi yaparım ben.
Peki baba. Yani yap. Yani yap da.
Buradan başka bir yere mi gitsek acaba?
Tamam.
Eğleniriz ya.
Tamam hadi.
Dur ben çıkarayım mı?
Neyse, tamam ben hallettim.
Olmaz öyle.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, yine bekleriz.
Nasılsın kardeşlerin güzeli?
Ne bu neşe?
Kaan'ın bilet işini hallettim de. Mutluyum.
Zaten hallettim demiştin.
İşte hallettim.
Bulmadan buldum dedin değil mi?
Kardeşlerin en güzeli ama çok konuşanı.
Of, of.
Ne o dosya?
Bir şey değil. Ya bırak!
Yine müzik ruhsatı başvurusu. Nilüfer, sana kaç kez söyledim. Burası meskun mahal. Vermezler.
İki dükkan yana nasıl veriyorlar? Sen engel oluyorsun, bilmiyoruz sanki.
Allah Allah, gerçekten.
Ya bırak, bana yalan konuşma. Alacağım ruhsatı sahneye çıkacağım diye ödün kopuyor.
Nereye çıkarsan çık, gerçekten sıkıldım artık.
Ondan lisede müzik grubumu dağıtmıştın. Döve döve hem de.
O çocuklar çok pis ve terbiyesiz çocuklardı. Zaten senin dört çocuklu bir grupta ne işin var?
Ay dayanamayacağım artık.
Hı?
Bırak kahvemi de bırak. Hadi kapatıyoruz. Buraya kadar hadi.
Gerçekten yazıklar olsun. Öyle neşeli abini kırdın ya.
Tamam, başa saralım.
Yo, çok geç.
Gel çorba yapayım.
Mm-mm. Zaten yalnızlık benim eski sevgilim.
Kıydın içimi, kıydın. Abi. Abi. Ya abi dursana.
Hileler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.